Odun bakıyoruz.
Evet, şu anda kamp için odun arıyoruz arkadaşlar. Aslında güzel bir yer bulduk da arkadaşları rahatsız etmek istemiyoruz. Bakalım. Yukarıda bir yer var, orada da odun yok. En büyük problemimiz o. Ateş yakmadığım müddetçe de üşüyeceğiz.
Burada bir tane var da.
Beni çek, beni. Hep kendini çekme. Tamam, sen ünlü oldun. Biraz abini çek de.
Kesin bir tane var ama onu çekme şansımız yok yukarıya ya.
İki tane var.
İki tane fark etmiyor.
Şuraya git çek.
Abi nasıl?
Kardeşim kamp çok güzel. Herkesi beklerim, davet ederim. Böyle bir mutluluk, huzur yok. Tüm stresi atıyorsun burada.
He. Evet.
Kesinlikle tüm arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Herkesi bekleriz. Bu tarafı da açayım güzel kardeşim.
Kamera arkasında <laughs> göstereyim mi?
Kamera arkasını gösterme. <laughs>
Şeytan arıyorlar ya. Ne yapıyorsun abi?
Çay demliyorum güzel kardeşim. Akşam çay içeceğiz. Abi kardeş, bu senin ilk kampımız.
Oo.
İnşallah güzel bir kamp gecesi geçireceğiz.
Devamı gelecek mi?
Şu Kulakkaya manzarasına karşı devamı gelecek tabii ki. Bundan sonra 2 haftada bir buradayız. Allah nasip ederse. İmkanlarımız neye yetiyorsa artık yapacağız seninle beraber.
Hadi bakalım. Tamam, öyle yine olursa daha iyi olur.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Burası da yer.
Ayarlıyorsun.
Isınmak için güzel bir yer.
Evet. Gerçekten ısıtacak mı peki bu akşam çadırı?
Görürsün birazdan.
Öyle.
Görürsün <laughs> atlet yapacaksın.
İnşallah bekliyoruz.
Tam şu an iyi ya yeri. Vallahi. Oh. Yoruldum ya. Reis ayaküstü sağ olsun patlıcanımızı buldu.
Abi toprak ana patlıcanı, patatesi veriyor. Rabbim rızkımızı gönderiyor. Ormanda odun ararken bunları buldum. Bırakan arkadaş helal etsin artık. Oo, patates de güzelmiş ha. Tam köz patates olur bunlar.
Harika.
Bak şimdi kardeşim, çayı koyduk içine, tamam mı? Önce böyle suyunu oksijen alacak. Yukarıdan atacaksın suya, tamam mı?
Aynen.
Bak bunu sadece Trabzonlular bilir aslında. Suyu böyle dökerler. Neymiş? Oksijen alsın diye.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Ama sen çayı normalde suyun üzerine koyman lazım.
Hayır yok kardeşim. Bu tartışılır, tamam mı? Bunu canlı yayında herkesle tartışabilirim.
Ala tamam, bir söyledin miyim?
Bak çay böyle deme. Bak biraz da bekleyeceksin bak.
Ama önce suyu koyup ondan sonra çayı koyacaktın normalde.
Bir bu. Hayır kardeşim, öyle bir şey yok. Hiç kimse kusura bakmasın. Gelsinler benim çayımı içsinler, ondan sonra karar versinler. Yarışmacı arkadaşlar başa diyorum.
Allah Allah.
Bak. Bak yavaş yavaş köpürüyor. Bu yetiyor, tamam mı? Hah, evet.
Anlaşıldı. Hadi hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Çayımız da hazır. Güzel kardeşim. Şu çayın şu rengine bak. Çayın rengine bir bakar mısın? Tavşan kanı mübarek. Tavşan. Bir dakika, şunda su varmış. Bunu niye dökmedim? Bak abi bak. Az Allah aşkına çaya bir bak.
Zımba.
Bak. Şu çayı iç, başka bir şey içme burada.
Çok iyi. Aynen.
Görüyorsunuz diye yani. <laughs> Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Reis çay içiyorsun.
Allah aşkına olsun, çayımız demlik, sigara böreğimiz de var. Tüm arkadaşları bekleriz, davet ediyoruz. Yemeler içmeler bize ait, babam diyeni.
Aynen aynen.
Babadan kalan bize bir nasihattır o.
Ortam şahane reis.
Şu anda Kulakkaya Yaylası'nın tam karşısındayız. Merkezin karşısındayız. Çok güzel bir kamp yapıyoruz. Birazdan kar yağışı başlayacak, onu bekliyoruz.
Bak şu an bir zaten bir rüzgar başladı.
Hı hı.
Çok acıkmışsın reis.
Hadi yemeği de ikinci kanala geçeceğiz birazdan. Evet, rüzgar başladı.
Aynen. Abi.
Efendim kardeşim.
Hiç ayı gelir korkusu var mı içinde?
Kardeşim, ayı korkusu yok.
Genelde sorulan sorular.
Yok. Hiçbir yabani hayvan gelir diye bir korkumuz yok. Onlar da rızkını arıyor. Onların yemlerini bıraktık zaten sola. Onlar bize asla dokunmazlar. O konuda rahat ol.
Hadi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Söyle buyur.
Geldiğinde rızkını görürsün.
<laughs> Yok, sen rahat ol. Ben bu efendim.
<laughs> Var ya. Direkt arabanın içine. Direkt direkt.
Yok yok yok. Sen de görürsün gelirlerse.
Abi bizim zaten silahla falan işimiz de yok.
Yok asla.
Allah.
Asla hiçbir hayvana mermi atma taraftarı değiliz.
Yani kesinlikle.
Sonuçta onlar da rızkını arıyor.
Tabii ki.
Mantıklı düşünün. Hayvan aç kalmış gelir.
Tabii tabii. Aynen.
Ya sana saldıracak diye bir şey yok.
Ama yiyeceklerimizi tabii arabaya koyacağız yani.
Tabii onları yem bıraktık. Onları rızıksız bırakmadık.
Aynen şu ileriye bıraktık.
Evet. Foto kapanımıza koyduk oraya. Yarın sabah izleyeceğiz inşallah.
Aynen aynen aynen. Abi. Odun aramaya çıktım ama odun modun yok. Sıfır. Odun ararken tabii ayı çıkacak korkusu da ayrı. Sıkıntı değil.
Kardeşim ne yapıyorsun şu anda?
Sana yol açayım da.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Ayağın hani ayağın ıslanırmış ya.
Öyle mi?
Aynen.
Sağ olasın, baş tacısın.
Olmuş mu bak bakayım nasıl?
Kimin kardeşisin? Aslan parçasısın. <laughs> Aynen, devam et. Devam devam. Allah herkese sen gibi bir kardeş versin.
Amin amin. Amin.
Furkan şu anda ne yapıyorsun kardeşim?
Abi.
Efendim?
Seni bu akşam bununla ısıtacağım. Bak.
Bununla.
Aynen.
Emin misin?
Aynen. Markayı da gösterelim de reklam olsun yine.
Şu...
Hasan Malkoç'a buradan selamlar.
Aleykümselam.
Webasto marka. <laughs>
Bakabiliriz markaya bir.
Şimdi bunu açtım ki.
Markaya bir bakalım kardeşim.
Tamam Webasto tamam.
Habersen.
Aynen.
Tamam doğrudur.
Şimdi bunu açtım ki egzoz içeri duman vermesin, anladın mı?
Evet.
Böyle yine.
Tamam vermesin.
Buradan da hava alsın diye.
Peki gerçekten bu akşam bizi ısıtacak mı bu?
Görürsün birazdan. Onu ayrı çekeceğiz yani onu.
Tamam. Ne?
Hortumuyla beraber buradan içeriye hava vereceğiz.
Tamam.
Anladın mı? Güzel bir şekilde ısınacağız yani.
Peki bu zehirleme durumu falan var mı?
Zehirleme falan yok. İçeri alırsan belki hani dumandan ağrı şey yapar.
Peki kuru hava olayı ne?
Kuru hava olayı evet var da ona buhar aldım, buhar.
Ney var? Tamam.
Nemlendirici.
Nemlendirici var.
Gözüm biraz ışık gözümü aldı ama öyle yani.
Peki. Peki kardeşim.
Manzara bu reis.
Tamam sana kolay gelsin. Ben manzarayı çekmeye devam ediyorum şimdi, tamam.
Tamam, çekmeye devam et. Hortumuyla beraber bunu halledeyim ben hemen. Evet arkadaşlar, şu anda Webasto'muz çalışıyor. En düşük ayarda, içeriği kurutmasın diye de böyle bir nemlendirici aldık. Power'dan alıyor gücünü.
Bu var ya,
Yani bayağı bir etkili.
araba araba
Gördüğünüz gibi.
sonra küreklerle
Günaydın arkadaşlar. Isıtıcımız hala çalışıyor. Güzel bir şekilde. Çadırımızı toplamaya başladık. Kamp olayı bitti abicim.
İnşallah bir dahaki hafta cumartesi geleceğim, gelmez miyim?
Geleceğim yine ben de.
Bu acemilikti benim için.
Allah.
Bir dahaki hafta daha profesyonel bir şekilde.
Abi. Soğuk muydu geceleyin?
Yok, gayet güzeldi ve sıcaktı. Dediğin gibi hiç üşümedik bile.
Dedim ama değil. Öyle.
Hatta şaşırdım yani, o kadar sıcak olacağını düşünmemiştim.
Ama yine bir iki battaniye şart ya.
Şart.
Araba şuradan kalkmıyor ya. Dün akşam donmuş herhalde reis.
Haydi Furkan haydi az bırak şeyi. Yok sol tekerlek. Az solla. Şimdi al. Devam et. Devam et, ben gelirim sen devam.
Abi buz tutmuş, buz.
Haydi. Geçenki gibi ortası vurmasın.
Şurayı ortala.
Oo,
Ortala. Yanlış yaptın ha.
Şöyle şöyle yapayım şöyle.
Evet ver. Tekerle bir tarafı üstüne ver.
Sağlam buz tutmuş. Taş görevi görüyor şu anda şey.
Hiç gaz kesme, hiç gaz kesme.
Gaz kesmiş şu an kalmaz zaten de.
Gaz kestin an kaldın ha.
Şoförü de çekeceğiz.
Ha, İlla kendi ünlü yapacaksın yani.
Ha burada vurdum bak, tam şurada vurdum dün akşam bak.
Evet.
Senin yüzünden daha o da.
Tamam burayı bu kadar olacak. Kampa geliyorsun işte.
Yani.
Sen sıfır zayiatsız kamp istiyorsun. <laughs> Ama öyle bir şey yok.
İlla olacak zayiat değil mi?
<laughs> İlla ki olacak. Ne zayiatımız, bir tane küreğimiz kırıldı. Arabanın altı vurdu. Başka da bir şey yok.
Arabanın altı şey de delinmedi yalnız.
Koruma var, o sıkıntı olmaz. Şurada ben gitmesem çıkamıyordun.
Aynen.